Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve Brawl Stars güncellendi arkadaşlar. Jessie ücretsiz bir kostüm geldi. Ya yanlışa gidiyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi kırmızı ejderha Jessie. Bugün bununla oynayacağız. O zaman hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Bunun için erken uyandım. Çok heyecanlıydım tabii ki de. Evet. Kutumuzu da kıralım. Yani kostüm benim için güzel yani. Çok kötü demeyelim. Çok güzel de demeyelim. Güzel yani. İdare. Oğlum konuşamadım ya. Bak bir tane daha bizden var. İdare eder bir kostüm diyeceğim. Bizi öldürecek. Aa. Oğlum herkes almış ya kostümü. Neyse 9. olduk. Önemli değil. Yeniden bir maç atalım. Evet. Kostüm bence güzel olmuş. Ben beğendim. Böyle kostümler gelirse bence güzel olur. Ücretsiz. Çünkü diğer kostümleri çok pahalı yapıyorlar. Birçok kostümü. Herkes olmuş, herkes. Bakın şu an ölmeler sekmesinde Nani ölmüş. Kardeşim öleceksin. Ultimizi doldurayım. Size taleti göstereyim. Şimdi kaydı keseyim ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ultimi doldurdum. Şu Poco'yu alır mıyız? Bakın ultiyi size göstereyim. Taletimiz böyle çok iyi. Ben taletini cidden çok beğendim. Bu Jessie Pam'in kızıymış diye öğrendim. Hadi. Taleti şuraya atayım. Aldım. Yemin ederim aldım ya. Proyum kardeş bu oyunda. Aha öldüler. Ve birinciyiz. Çok iyi.
68 jeton verdi bize şu an. Evet, azıcık kalmıştı. Bir maç daha atalım. Diyor ki Jesse bunu iyileştirir diyor. Oha. <laughs> Tek var burada. Kardeşim neredesin? <coughs> Oğlum bu adamlar direkt kaçıyor ya. Vallahi anlamıyorum. Bir kaydı kesim. Arkadaşlar bir tane ejderha Jesse vardı. Öfkeyi almıştı yani o içecek var ya. Bana saldırdı, öldürdüm ya. Allah. Hadi sen saldır şuna. Oha, koltuğu aldım. İkisini de birden aldım. Öldürdü ki Talet bunu. O ben onu öldürdüm. Yine de görevimizi yapmış olduk. Evet, 144 jeton kazanmış oldu gördüğünüz gibi. 200 jetonumuzu alalım. Şu elmas kapmacayla bununla bir oynayalım. Evet, gördüğünüz gibi Sprout var. Bir kostüm almış. Kostümün ismini bilmiyorum da bakın bakın bakın. Aynı kostüm. Ama ben hepsinden iyi oynuyorum bak cidden. Yalan söylemiyorum. Ben orada kaydı kestim de. Şu hesaplaşmada ölecektim oğlum ya. Allah, ölüyorum. Tüh. Ben orada vurmasaydı kazanmıştım. Şu Sprout'un sesi çok değişik ultisini açınca. Gösteririm. Tuvalete atayım şöyle. Oha, nasıl alıyorsunuz ya? Şöyle bir yürü git ya. Ultisi dolmuş ha.
Hadi şimdi biraz sessiz kalacağım. Ah be. Alıyorlar kardeş, şuna zıplayın. Oraya taletimi de atacağım, bekleyin. Aha, <laughs> talet de geldi ha. Üzgünüm. Öldür. Al. Al Shelly. Aferin. Sprout. Delikanlı. Jessie'yi koru. Oha, ne oluyor oğlum? Oğlum bir öldüremedim bu oyunu. Tövbe yarabbi. Ne kadar beyinsiz bir Sprout'muş. Evet. 28 jeton aldığını. Evet, son bir kere bunu da oynayalım. Zaman yeterse kuşatmayı da oynarız. Evet, saldır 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 saldır. Herkes Jesse olmuş o. Aa, senin ben taletine başlayayım. Ne ara talet koydun kardeşim? Ultin ne ara doluyor? Anlamıyorum ki, hile mi basıyorlar? Hileliler mi? Abicim senin ben var ya. <laughs> Nah girer. Bırakın. Oğlum yürü gidin ya. Bunlar ne hileli bir adamlarmış. Başlarım işinize ya. Öl lan. Allah'ım ya. Maalesef gol. Ah ah ah. Al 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 al. Ah, şimdi hayırdır kardeş. İlk ultiyi ben doldurdum. Öyle ağlarlar. Hadi beyler bir gol atın ya. Penny ben senin.
Oha, ateş etmiyor. Şu Jessie'yi öldürüyor. Ay abicim. Seni koruyayım. Taletler savaşı başlasın. Abicim golleri hepsini ben attım ya. Adam doğuyorsa, kalkanda varsa arkadaşlar şey yapın. 37 level olduk bu arada. Ona çok çok yaklaşın ki gole iyi gelin. Eğer canınızı çok azaltırsa pes etmeyin. Hemen gol atın. Yani topu bırakın, yukarı atın. Eğer canınız çoksa da hemen kaleye gidin. Yani onların kalesine topu atın. Evet. Gördüğünüz gibi bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Şimdi bunu siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.